Bir de tünel mi çekeceğiz yani şimdi?
Evet.
Bu tünel yeni mi yapıldı?
Arkadaşlar
Evet, buralar komple yeni.
Vay be.
buralarda
Bursa'ya kadar, Bursa'dan sonra da kırk kilometre otoban varmış yeni.
buralarda yapılan çok. Şu anda yeni tünele giriyoruz.
Vay be.
Yani ne söylesek azdır.
Su borularını görüyor musunuz?
Fotoğraf gibi ya.
Ha?
Şuna bak ya şu.
Onlar o duvarı çökmesin diye sıvamışlar oralara da
Evet. Su borusu ya, su borusu.
Olu, oluk yap, oluk, oluk yapmışlar oralar.
su, yoksa o sular akmazsa şey olur.
Şu, şu tünellere kaç metrekare.
Kaç
Al işte Sarıyer Çayırbaşı tüneline girdik gibi.
kaç metreymiş?
Şunu güzel.
Kaç metreymiş bu tünelin uzunluğu?
Şoför.
Allah, onu bilemeyiz.
O, hacı kaç metreymiş tünelin uzunluğu?
Bilemiyoruz ki, bakacağız.
Bilmiyoruz ki.
Onu internetten bulursunuz.
Bak,
Bendensin hacı.
bak, bak, bakacağız bunları yapanı beğenmeyenleri. Nan nankör kediler ya.
Bak doksan kilometre de sürat hattı vermiş burada.
Evet.
Oo.
İyi.
Çayırbaşı'na yetmiş, burada doksan kilometre.
Bura otoban akış değil mi?
Güzel.
Tabi. Şey gibi gidiyorsun, doksan kilometre gidebilirsin diyor.
E bizim oradaki tünelin aynısı bu işte ya. Bizim orayı da versinler.
Aynısı. E tabi biz yaptık da hepsini onun için.
Ama burada bayağı aşağı iniyoruz ha.
Ha burası üç şerit, orası iki şeritti değil mi? Bizim
Yok, üç şerit. Üç şerit.
şeydeki Sarı, Sa,
Bak telefon çalışıyor, görüyor musun bak.
Bu kurtum da çaldı.
Hakikaten, hakikaten telefon çekiyor burada lan.
Sarıyer üç şerit miydi?
Bak gördün mü?
Hayret ya.
Alo. Ee, köprüyü geçtik, Bursa'ya doğru gidiyoruz ve şu anda tünelin içindeyiz, sen aradın. Tünelin içinde telefon çalışıyor, al. doksan kilometre hızlı limiti hattı var tünelde. Çekim yapıyor arkadaşlar, şey çekiyor.
Nasıl?
Çekiyor, gidiyoruz yani şu an. Yollar nasıl biliyor musun? Kaymak kaymak. O on numara böyle
Direksiyon,
Niye çek lan?
ha.
direksiyonu bırakmışım hacı.
Sana demiş ya Altınoluk'a giden.
Gidiyoruz.
Oo Serkan bizi, bizi karanlık gösteriyor ya.
Hakikaten öyle. Köprüden çıkıyorsun böyle, hiç Yalova, Yalova sağda kaldı, gittik.
Araba kendisi gidiyor ya.
Vallahi tam işi
Yani Yalova falan göremedik.
Araba kendisi gidiyor hacı.
var ya.
Bizi karanlık gösteriyor.
Yani o kadar güzel ki yollar. İşte tünelin içinde şu anda bak, tünelde derin, hala gidiyoruz tünele, derin derin gidiyoruz, hala telefon çalışıyor.
Dire
Demek burada aşağı iniyoruz ha.
Yan direksiyonu bırak, kendisi gidiyor
Allah. Sen neredesin?
Ya burada demek ki burayı su bassa
arabaya.
He?
su durmaz ya, direkt gider ha.
İyi. Kimse var mı?
Veya büyük bir tünelmiş bu ya.
Kim o?
Hakikaten bayağı lan kocaman.
Hamza ondan mı geliyor?
O bu tünel de başlı başına bir
Yok, ustalar geldi, onu soruyorum ben.
Bir eser ya, tarih bu ya.
eser ya. Bunu niye söylemediler hiç?
He?
Söylemiyorlar bunu.
O köprünün arkasında kayboldu bu.
Kaçta?
Köprünün şeyinde.
Ama Ekrem Bey sana söyleyeyim.
Sen tek misin yani?
Yani bunu bu tüneli Kılıçdaroğlu daha güzel yapardı. Buraları Tayyip yan yapmış.
Evet. Ya şimdi
Aşağı doğru yapmış değil mi?
Aşağı,
Kılıçdaroğlu makam arabalarından geçmeye de utanır buradan değil mi?
ha, burada yanar yanar onun o makam arabası.
He?
İnan ki yanar.
Ulan onlar, ulan onlar yüzsüzdür ya.
O ne der? Sanki Tayyip cebinden mi yaptı der değil mi?
Der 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 onu kesin diyecekler.
Onlar yüzsüzdür abi.
Nankör.
Vallahi
O yaparsa cebinden yapıyormuş gibi.
Bir insan bir insan nankör olmazsa.
geldik. Evet, tünelin çıkışındayız. Geldik.
Bayağı uzunmuş ya.
Abi bayağı uzun tabii.
Allah işikleri nasip etsin.
Vay be.
Şu güzelliğe bak ha.
Sarıyer Çayırbaşı tüneli iki bin otuz beş metre, bu daha uzun.
Ama var ya. Abi. Deminden beri zirveye tırmandık ya, şimdi aşağı iniyoruz ha.
Evet. Şimdi başladık Bursa'ya doğru inmeye.
Ne güzel dağlar ya.
Fena bir şey ya.
Şu havaya bakar mısınız? Şu güzel güzelliğe, doğaya bakın. Bakın ağaçları kesmedik.
Zeytin ağaçları var bak ne güzel.
Vay be.
Bak, zeytinlik orman alanları, dağların tepelerine bakın.
Bursa'ya geldiğimiz belli. Evet. Zeytinlere bak maşallah.
Vay be.
Güzelliğe bak.
Hep zeytin, hep zeytin ağacı bak şunlar ağacı.
Bunu değil mi?
Evet, bunlar zeytin ya.
Hep şunlar bak hep zeytin.
Abi oralar hep zeytin.
İşte zeytini yiyoruz ya, buradan geliyor. Çoğu.
Oo, Ekoş gözlüklerimle görünüyormuş.
Tabii canım, Türkiye'nin Türkiye'nin en, en kaliteli zeytinleri burada.
Yes. Şu güzelliğe bak ya.
Zaten o ağaçlar pek, pek de büyük değil ya aslında ya.
He?
Zeytin ağaçları.
Zeytin ağaçları bodur olur zaten. Fazla, fazla büyük olmaz.
Bodur olur böyle işte, bak bak. Bak gördün mü, hep zeytin ağacı.
O büyük değil dedim bak, şu an baştaki ağaç var ya, nereden baksan elli altmış senelik ağaçtır.
Tabi tabi. Bunların yaşı elli altmış yaşında.
O, o kök, kökleri büyük olanlar var ya, bir de şöyle kalın olanlar.
Tabi.
Onlar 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 yüz seneyi de geçiyor.
elli altmış yaşında yani bizim yaşımızda ağaç onlar.
Olan, olabildiğince bizim orada fındık var, burada da zeytin var hacı baksana.
Kökü kalın olanlar var ya. Burada bak Gemlik, gemilik demek, tamam mı? Osmanlı'nın yani limanı. Gemlik'teki limandaki
Ha bir dakika.
donanma askerleri yurt dışlarına gidiyor ya.
Servis alanı. He.
Dışarıdan getiriyorlar, ekiyorlar bu zeytini. Gemilik dedi yani Gemlik'e. Zeytin o zaman giriyor Türkiye'ye.
Evet.
Ondan sonra böyle devam ediyor tabii. Abi çok güzel ya. Dağlar.
on numara.
Bu dağlar ne dağı bu?
Servis alanına girmek istiyor musunuz? Gir bir bakalım, gir bakalım şuraya.
Bir girelim mi? Girer çıkarız abi.
Tamam gir. İçeride yemek var diyor. Bak kahvaltı var diyor, her şey var diyor.
Oksijen alırsınız diyor. Bak oksijen yazmış oraya, gördün mü?
Bakalım yani kahvaltı edilecek güzel bir şey var mı? Yoksa devam edeceğiz.
Bakarız, bakarız, iyiyse geliriz.
Evet.
Şurası. Gir gir.
Neresi?
Gir gir şurası bak. Bon, bonjour yazan yer.
Bonjour.
Bonjour monsieur.
Bak git. Git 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 git. Ha şurası.
Datça mı?
Dur bakalım içeriye girelim bakalım ne var ne yok. Millet diyor evet var var içeride bir şeyler var ama nasıl acaba kahvaltı usulü nasıl?
Bizim keyfimize uygun mu diyorsun değil mi? Ha, manitalar da var.
O kadar zannetmiyorum. Burada zaten şey yapmazlar.